Şu anda İstanbul Moda'dayız. Burada Muhammed'le buluşacağız. Muhammed'in özelliği ne? Paket servisi yapıyor. Yani her gün Dio'ya biniyor. Yaklaşık üç haftadır da Dio'yu kullanıyor. Onun izlenimleri bizler için çok önemli. Kaçırmayın. İşte yanımızda Muhammed var. Muhammed, ne iş yapıyorsun?
Paket taksi şirketinde kurye olarak çalışırım.
Evet, yani Dio'yu deliler gibi kullanan bir arkadaşımız. Öncelikle seni bir tanıyalım.
Günümün on iki saatini aktif olarak kurye olarak çalışırım.
Her gün yaklaşık kaç kilometre kullanıyor?
yüz kilometre yakın var.
Bir Dio'dan başlayalım. Sana teslim edildi ve ondan sonra da hani bir konfordu, rahatlıktı, fren mesafesiydi. Çünkü siz sürekli kullanan insanlarsınız.
Tabii e, günde ortalama otuz kırk bir paket atıyoruz. Benim en çok avantajlarından bir tanesi sele altı büyük olması. Yani siparişler bazen kasaya sığmadığı zaman alta koyabiliyorum. Bunu da en az iki tane sipariş alıyor. Tam kapasite siparişe gittiğim zaman burada e, sürüş konforunda benim için denge çok önemli. Siparişleri taşıdığım zaman o anda e, motorum arkanda yük oluyor. Bu benim için de sarsıyor ama Dio'da bunu yaşamadım.
Bunun fren mesafesi falan nasıldı?
E, diğer araçlara göre genellikle kayış kopartır ama Dio'da herhangi bir kayış ya da herhangi bir arıza veren görmedim.
E, servis olayı nasıl?
Daha hani iki hafta içerisinde yaptığım serviste hiç gitmedim. Diğer servislere göre kullandığım motorları yani iki haftada bir, bir haftada bir bakıma sokuyoruz. Ama bakımda şu an üç hafta oldu, hala gitmedim. Dio'da şunu fark ettim. E, yol mesafesinde örnek veriyorum elli ile altmış ile giderken yani bir anda duruş mesafesinde bunu direkt üç dört metreye kadar indirebiliyor.
Nefis.
Takım arkadaşlarıma Dio'yu çok tavsiye ederim. Hem ekonomik, hem güven sürüşü ve hem konfor olarak gayet şekilde çok güzel bir araç yapmış Honda.
Peki, teşekkür ederiz Muhammed. Aktif bir kullanıcı Muhammed. Görüşleri bizler için çok önemliydi. Dio ve daha fazla modeller için honda nokta com nokta tr'yi ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.